Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan ARABACI ben. Bugün Didim Fevzi Paşa'dayız. Fevzi Paşa mahallesine bağlı olan bir konumdayız. Burası Didim ve Akbük'ün tam ortasında kalmaktadır. Sizlere çok güzel bir proje tanıtmaya geldim. Neden güzel? Hemen kısa kısa bilgilerini vereyim. Burada arkadaşlar tek katlı iki artı bir müstakil bir bahçesine sahip olan villa sahibi olabileceksiniz. Böyle bir proje burası. Ama şöyle söyleyeyim, kalabalık aileler için uygun değil. Daha çok böyle bekar bireyler olabilir, yeni evlenmiş çiftler olabilir. İki kişinin veya üç kişinin küçük çekirdek ailelerin rahatlıkla kalabileceği bir proje. Apartmandan sıkıldıysanız, çok fazla kişiyle muhatap olmak istemiyorsanız, site size uygun değilse, yani küçük bir ev olsun, büyük bir villa istemiyorum, küçük bir ev ama bir bahçesi olsun, kendimize ait bir toprak alanımız olsun diyenlerin bence tam aradığı ve tam da istediği bir proje olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Şimdi burası arkadaşlar toplamda dokuz yüz elli metrekarelik bir arsa alanına sahip. Şimdi dokuz yüz elli metrekare bir e, arsa alanının içerisine yapılmış e, bir proje burası. Tek katlı villalar var. Arka tarafta iki tane e, dubleks olan villalarımız da var ama onları henüz satışa çıkartmadık. İçerisinde daha tadilatlar var. Yapılması gerekenler var. Biz sizlere burada güney cepheli, ön cepheli e, ve tam köşe başında kalan aslında kupon yer diyebilirim. Genellikle zaten bu köşe başları ilk etapta satılıyor. O yüzden bence izledikten sonra elinizi çabuk tutabilirsiniz. E, burayı tanıtmaya geldik. Bunun içerisi hemen hemen tamamlanmış. Tabii ki de yapılacak olanlar var. Daha inşaat aşaması devam ediyor burada. Ama bahçe düzenlemesi olsun, evin içerisindeki kaba inşaat pisliği olsun bittiği için hemen gelip sizlerle tanıştırmak istedik burayı. iki artı bir ebeveyn banyolu açık mutfaktan oluşan bir projedir. üç buçuk milyon T L satış rakamımız vardır. Bu rakam üzerinden tabii ki de pazarlığımız var. Ayrıyetten kısmi takas tekliflerine de açıktır. Bu takas teklifleri gayrimenkul sunmak isterseniz Didim ve çevresi olarak değerlendirilecektir. Araba veyahut da herhangi bir farklı araç sunmak isterseniz de bunların detaylı bilgilerini bize özelden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hemen size burayı tanıtmak istiyorum çünkü çok güzel bir proje. Öyle iki katlı, üç katlı villalardan biz de zaten gezmekten sıkıldık. Hem uygun bir fiyatlı olsun hem de güzel bir bahçesi olsun diye bu şekilde tek katlı villaları zaten çok istiyorduk görmek, gezmek. Onlar da bunlardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar bizim girişimiz burası. Burada bir girişimiz var. Bu giriş tamamen bize ait olan bir giriş. Bu kapıdan girdikten sonra aslında ana yolumuz. Buradan devam ediyoruz. Çelik kapımız o tarafta. Ama biz ne yapacağız? Sizler şimdi öncelikle bir bahçe alanını gezelim. Bahçe alanını gezdikten sonra evin içerisine doğru da ilerleyelim. Şimdi burada bitişik nizamlı arkadaşlar, dediğim gibi dokuz yüz metrelik bir arsanın içerisinde yapılmış bir proje burası. Hepsi bitişik nizamdan oluşmaktadır ama hepsinin bahçe alanları ayrı.
Hepsinin bahçe alanları, özel kullanım alanları bölünmüş, hepsinin sınırları çekilmiş, herkesin kendine ait kullanabileceği bir toprak, bahçe ve peyzaj alanları bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi burada beyaz çakıl taşları eklenmiş ama siz isterseniz küçük limon çam ağaçlarından ekleyebilirsiniz. Onların boyları uzayabilir. Bunlar buradan e, şerit halinde çekilmiş olup da ayrılabilir. Ön tarafımız yeşillik. E, bu yeşilliğimiz on dokuz dönümlük bir zeytinlik alanı olarak geçmektedir şu anda. Yani bir kişiye aittir. Hatta hisseli olduğunu duymuştum. Birden fazla kişiye ait. Yani on dokuz dönümlük bir zeytinlik var. Ön tarafımızda yeşil alana sahip olan bir yer. Yani ön tarafımızda güzel bir açık ve yeşilliğimiz, doğa manzaramız bulunmaktadır. Denize mesafemiz kuş bakışı değil. Kuş bakışı çok daha az olacaktır. Yürüme mesafesiyle arkadaşlar hesapladık biz az önce. dokuz yüz dokuz yüz elli metre denize mesafemiz bulunmaktadır. Şöyle bir devam edelim Ayşegül. Şimdi burası bizim e, gördüğünüz gibi ön taraftaki veranda ve pergüle alanımız. Bunların hepsi tamamlanacak. Müteahhit firma bunların hepsini tamamlayıp sizlere teslim edilecek. Bakın her villanın kapı girişleri farklı. Hepsinin farklı farklı girişleri var. Hepsinin farklı farklı ayrı ayrı kendine ait kullanılabilir alanları mevcuttur. Ön taraftaki veranda alanımız çok büyük. Evin içerisinin belki metrekaresi birazcık size küçük gelebilir ama bahçe ve ön taraftaki teras alanını dahil edecek olursak gerçekten çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Evin içerisine doğru ilerleyelim şimdi artık yavaştan. Şimdi girişte bizleri güzel bir çelik kapı karşılamaktadır. Hemen gösterelim. Güzel bir çelik kapımız var. Şöyle içeriye geçelim Ayşegül. Köşe tarafa doğru geçebilirsin. İçeriye girdiğimiz gibi salon, mutfak alanımız var arkadaşlar. Salon, mutfak alanımız burada bizleri karşılamaktadır. altmışa yüz yirmi beyaz seramikler kullanılmış zemin içerisinde. Elektriklerimiz henüz yok, o yüzden ışıkları açamıyoruz. Ama ben hemen sizlere izah edeyim. Burada arkadaşlar düz bir asma tavan modeli kullanılmış. Ortada küçük bir ada asma tavanı var. Onun içerisinde led aydınlatma var ve her bir köşede de büyük spot aydınlatmalardan eklemişler. Televizyon yerimiz burada. Başta da söylemiştim. Çok büyük bir metrekareye sahip bir villa değil burası. O yüzden küçük, daha çok yani küçük ve minimalist bir e, yaşama veyahut da kişiye özel bir yer burası. İlk odamız buradan başlıyor. İsterseniz buradan bir başlayalım. Gördüğünüz gibi e, hemen hemen sekiz dokuz metrekarelik arkadaşlar. İlk odamız buradaydı. İkisi de yatak odası olarak kullanılabilir. Çocuk varsa bir tanesini çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Çift kişilik yatak atımına uygun olarak yapılmış. Buraya çift kişilik yatağınızı atabilirsiniz. Karşı tarafa güzel bir giysi dolabı, yan taraflara da komodin veyahut da makyaj dolabı yine ekleyebilirsiniz. Burada bir penceremiz var. Gördüğünüz gibi ön taraftaki gün ışığını alabiliyor. Hemen diğer taraftaki odaya doğru geçelim. Burası da ebeveyn banyolu bir yatak odası. Aynı zamanda buradan dışarıdaki veranda alanına da çıkışımızı sağlayabiliyoruz. Yine zemin komple altmışa yüz yirmi seramik olarak yapılmış. Genelde böyle ortak alanlar ıslak zeminler seramik yapılırken odaların iç kısımlarında parke çalışmalarını gördüğümüz projelerde olabiliyordu. Ama burada öyle bir şey yok. Tek tip olarak kullanmışlar. Şimdi şurayı göstermek istiyorum. Burada bir e, ebeveyn banyomuz bulunuyor. Evin tek banyo lavabosu burası arkadaşlar. O da ebeveyn olarak kullanılmaktadır. İşte o yüzden daha çok böyle bekarlara veyahut da iki kişinin yaşayabileceği bir ev standardına uygun diye söylemiştim sizlere. Burası bizim sol köşemiz, duşakabin alanımız. Bu şekilde sürgülü bir duşakabin alanı yapılmış. Burada çamaşır makinesi, üst tarafta da termosifon yerleştirebileceğiniz bir alanımız bulunuyor. Visan markanın gömme rezervuarı ve hemen köşede de güzel bir aynalı ve dolaplı Hilton lavabo takımımız bulunuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle salonumuzu tekrardan gezelim ve en son bahçe alanında videomuzu sonlandıralım. Ee, gördüğünüz gibi karşı tarafta bir mutfak alanı yapılmış. Bu duvarı komple kullanmışlar. Ee, ışıklar geldi bu arada, biz ışıkları açamamıştık. <laughs> Demek ki elektrikler kesilmiş herhalde genel olarak. Ee, burada bir buzdolabı alanımız var gördüğünüz gibi. Buzdolabının yanında e, bangomuz var. Bangonun altında arkadaşlar burada bulaşık makinesi olarak kullanabileceğiniz bir alan ve yan tarafımızda da bir ankastre setimiz bulunuyor. Şöyle bir dön istersen Ayşegül, ondan sonra dışarıya çıkalım. En son bahçe alanımızda da villamızın tanıtımını sonlandıralım. Şimdi ön taraftaki zaten bu veranda alanı çok güzel. Şimdi burayı komple cam balkon ile de kapatabilirsiniz. Yani ben şimdi size söyledim böyle sürekli iki kişilik, üç kişilik diye uygun diye ama e, bunun üst tarafı komple kapatılacak. Burada zaten demir profillerimiz de var. Yani büyük bir masraf ortadan kalkıyor. Küçük bir masraf ile isterseniz cam, isterseniz pimapen, ikisini de kullanabilirsiniz. Hangisini tercih etmek istiyorsanız maddiyatınıza göre bunu değerlendirirsiniz. Cam balkon veyahut da pimapenle komple etrafını kapatıp açılır kapanır olarak da yapabilirsiniz. Açılır kapanır yaparsınız. Burayı bir kış bahçesi haline de getirebilirsiniz. Yani İkinci ekstra bir salon odası olarak da kullanabilirsiniz. İşte o zaman daha geniş, daha kullanışlı bir villa haline gelecektir burası. Ama genel olarak baktığımızda gerçekten çok tatlı, çok güzel bir proje. iki artı bir müstakil girişli, müstakil bahçeli ve gerçekten oldukça da büyük bir bahçe alanına sahibiz ve denize de yürüme mesafesinde olan bir projemiz arkadaşlar burası. iki artı bir dedik, ebeveyn banyolu dedik. Kendine ait girişleri ve bahçe alanı olan bir projedeyiz dedik. sıfır bir villadır. İlk sahibi, ilk oturanı siz olacaksınız. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. üç buçuk milyon T L pazarlığımız var. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.